Adaçayının faydaları nelerdir? Hem dünyada hem de ülkemizde oldukça yaygın bir tüketimi olan adaçayı, sağlığa olan çok yönlü faydaları olan şifalı bir bitki çayıdır. Özellikle belirli bir takım rahatsızlıklara karşı sağladığı şifavi etkiler adaçayının vazgeçilmez bir bitkisel şifa çayı olmasını sağlamaktadır. Hem bulunmasının hem de tüketiminin kolaylığı yanında sağlığa olan olumlu etkileri bu çayı bu denli popüler yapmaktadır. Şimdi adaçayının sağlığa faydaları nelermiş bir göz atalım. Antioksidanlar bakımından zengindir ve vücutta oluşan yangı ve iltihapları kurutur. Adaçayında bulunan antioksidanları vücutta zehirlenmeye ve yaşlanmaya neden olan serbest radikaller başta olmak üzere diğer zararlı bileşikleri etkisiz hale getirir. Yani doğal detoks sağlar. Serbest radikaller insan vücudunda biriktiğinde tip 2 diyabet ve bazı kanser türleri başta olmak üzere birçok kronik hastalığa yol açabilmektedir. Adaçayı özellikle rosmarinik asit bakımından oldukça zengindir. Bu bileşik bir tür antioksidan olup yangı ve iltihap kurutucu ve kan şekerini azaltıcı etkileriyle meşhurdur. Adaçayı K vitamini bakımından zengindir. Kemik sağlığı açısından son derece önemli olan K vitamini aynı zamanda kanın pıhtılaşması için de gerekli bir vitamindir. Adaçayı, karnosol ve kafur dahil olmak üzere insan sağlığı açısından son derece önemli olan birçok faydalı maddeyi içerisinde barındırır. Kısacası adaçayı bitkisi, sağlığa faydalarının çoğunun atfedildiği rosmarinik asit, kafur ve karnosol dahil olmak üzere birkaç anti-enflamatuar ve antioksidan bileşiğe sahiptir. Adaçayının cilde faydaları. Adaçayı doğal bir cilt bakımı çözümü olarak topikal uygulanan kozmetik ürünlerde yaygın olarak kullanılan bir bitkidir. Adaçayını çay olarak tüketmek de cilde aynı faydaları sağlayacaktır. Farelerin deri hücrelerinde yapılan bir deney çalışmasında adaçayı temel bileşiklerinden biri olan kafurun sağlıklı cilt hücresi büyümesini sağladığı, yaşlanma belirtilerini yavaşlattığı ve kırışıklık oluşumunu azalttığı tespit edilmiştir. Yapılan bir diğer bilimsel araştırmada da adaçayında bulunan karnosol ve karnosik asidin güneşe bağlı cilt hasarının ve diğer iltihaplı cilt problemlerinin tedavisinde oldukça etkili olduğu ortaya çıkarılmıştır. Adaçayı ekstresinin yaraların iyileşmesine yardımcı olduğunu ve yara iyileşmesini hızlandırdığını, sivilcelere neden olan bazı zararlı bakterileri öldürdüğü ve ciltte oluşan mantar şikayetlerini bitirdiğini yapılan bilimsel araştırmalar ispatlamaktadır. Adaçayının ağız sağlığına faydaları. Adaçayı, eczacılıkta ve diş hekimliğinde diş ağrılarını, diş eti iltihaplarını ve ağız kokusunu geçiren bir bitki olarak bilinmektedir. Bunun en önemli sebebi adaçayının antibakteriyel ve yara iyileştirici özelliklere sahip olmasıdır. Adaçayının ağız ve diş tedavisinde gargara olarak uygulanması gerekir. Böylece ağız yaraları ve boğaz ağrıları dahil olmak üzere ağız ve boğaz sağlığı için bitkisel tedavi amacıyla kullanılabilir.
Adaçayının ağıza olan faydaları genellikle içerdiği güçlü antioksidan olan rosmarinik asite atfedilmektedir. Ayrıca antibakteriyel ve antienflamatuar aktivitesi nedeniyle bazı ağız gargaralarına adaçayı eklenir. Adaçayı kansere bitkisel çözüm müdür? Adaçayının kanser hücreleriyle savaşmaya yardımcı olabileceğine dair bazı kanıtlar bulunmuştur. Adaçayı içerisinde karnosol, kafur ve rosmarinik asit dahil olmak üzere birkaç antikanser bileşiği içerir. Özellikle insan ve hayvanlar üzerinde yapılan araştırmalarda karnosol bileşiğinin sağlıklı hücreleri etkilemeden çeşitli kanser hücrelerini öldürebildiği tespit edilmiştir. 500'den fazla kişide yapılan bir çalışmada adaçayı ve papatya çayının düzenli içen kimselerde tiroid kanseri riskinin azaldığı bildirilmektedir. Adaçayı ayrıca kanser oluşumuna neden olan gen mutasyonlarına da engel olabilmektedir. Adaçayı doğal insülin kaynağıdır. Adaçayının kan şekerini düşürücü etkisi vardır. Özellikle tip 2 diyabetten muzdarip kişilerin düzenli adaçayı içmeleri önerilir. Bunun nedeni ise adaçayında bulunan bazı bitkisel kimyasalların kana karıştığında insülin hormonunu taklit etmesi ve hem açlık hem de tokluk kan şekerini düşürücü etki ortaya çıkarmasıdır. Adaçayı doğal antidepresan bitki çayıdır. Adaçayının özellikle depresyona iyi geldiği ve içerdiği bitkisel enzimler vasıtasıyla doğal antidepresan etkisi ortaya çıkardığı keşfedilmiştir. Adaçayını içmek bu nedenle keyiflidir ve insanda mutluluk hormonlarının ortaya çıkmasına neden olur. Ayrıca hafızaya, hatırlamaya ve belleğe iyi gelir. Adaçayı Alzheimer hastalığına iyi gelmektedir. Bu hastalığın ilerlemesine neden olan beyinde oluşan amiloid plakların ilerlemesi adaçayında bulunan rosmarinik asit sayesinde durduğu bilinmektedir. Adaçayı kadın sağlığı ve anneler için faydalıdır. Hamilelikte ortaya çıkan bulantı şikayetlerini kesmek için adaçayı muhakkak denenmelidir. Ayrıca ülkemizde adaçayının anne sütünü kesen veya azaltan çay olarak bilindiği ve bu yönde kullanıldığı da bir gerçektir. Menopoz döneminde oluşan sıcak basması şikayetlerine karşı da adaçayı tavsiye edilir. Adaçayı kalp krizi riskini azaltır. Adaçayının kalp dostu bir çay olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle kandaki kötü kolesterol ve trigliserit düzeyini düşürerek kalp krizi riskini en aza indirmektedir. Diğer yandan da kan şekerini düşürücü etkisiyle damar tıkanıklığı ve damar sertliği şikayetlerinin önüne geçmektedir. Adaçayı zayıflatır mı? Adaçayının hem iştah kesici hem de kan şekerini düşürücü etkisi tokluk hissi oluşturur ve metabolizmayı hızlandırıcı etkisi de ayrıca bir zayıflama fırsatı sunar. Bunun için basit bir adaçayı kürü yapmak mümkündür.
1 yemek kaşığı taze veya 1 çay kaşığı kurutulmuş adaçayı, 1 su bardağı su, tatlandırmak için yapay tatlandırıcı, taze limon suyu isteğe bağlı olarak ilave edilebilir. Suyu kaynatın, sonra adaçayı ekleyin ve yaklaşık 5 dakika demleyin. Tercih ettiğiniz tatlandırıcıyı ve limon suyunu eklemeden önce yaprakları çıkarmak için süzün. Bu çay sıcak veya soğuk olarak tüketilebilir. Değerli izleyiciler, adaçayının faydaları ile ilgili videomuz burada son bulmaktadır. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.